Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ucuzdan pahalıya zeka küplerimizi sıralayacağız. Arkadaşlar ilk öncelikle küp ailemize yeni katılan şu küçük zeka küpünden bahsedeceğim. Bu zeka küpünü parayla sınırlı almadım arkadaşlar. Arkadaşım verdi. Sağ olsun. Arkadaşlar küp çok güzel. Sadece tek özelliği küçük bir küp olması. Diğer türlü dönmüyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Hatta bakın sıfır şöyle azıcık bir şey olduğunda bile dönmüyor. Kırılıyordu az kalsın ya. İçinde de bir bakalım. Arkadaşlar boş verin. İşte bunun tanıtım videosu da yakında gelecek. Neyini tanıtacaksam artık. Bunu geçelim. En ucuz küpümüz buydu. Hemen şunu şuraya koyalım. Sonrasında arkadaşlar ikinci olarak en ucuz küpüm Toyzz Shop'tan aldığım iki çarpı iki. Arkadaşlar bu küp çok güzel gerçekten fiyatına göre. Arkadaşlar bu arada kameranın altında bir küp var. Şöyle göstereyim. Bu küpü saymıyorum zaten, o küp küp değil. Onu gazeteden almıştım ama pek kullanmadım. İşte gördüğünüz gibi. İkinci olarak da bu arkadaşlar, şöyle vidalı. Hatta arkadaşlar ben bunun vidasını sıkmayı deneyebilirim. Çok gevşek çünkü. Şuna baksanıza. Kontrolsüz bir küp. Kontrolsüz bir küp. Neden diye soracaksınız. Çünkü arkadaşlar şuna bakar mısınız? Küp elimde dağılıyor resmen. Güzel bir küp aslında. Ama bunun daha kontrollüsünü, bu daha kontrollü olsa çok güzel olurdu aslında. Ama maalesef yok. Yakın zamanda yeni bir Skewb alacağım. Ama yakında olmayabilir. Bu arada arkadaşlar şu an gece video çekiyorum, o yüzden biraz sessizim. Evet arkadaşlar iki çarpı ikimizi de gönderdik şuraya. Kenara koyuyorum, çektik. Sonra en sonunda geri koyacağım. Ve arkadaşlar sonrasında gördüğünüz gibi bu üç çarpı üç küpümüz var. Arkadaşlar ben bu küpün sırrını buldum. Bu küpü yavaş böyle yapacaksınız. İyi dönüyor. Bakın hızlı yaptığınızda Sürekli takılıyor. Ama bakın bir de yavaş yapayım. Yani narin dokunacaksınız. Gördüğünüz gibi hiç takılmaya falan yok. Arkadaşlar bu küpte hiç memnun değilim bu küpten. Keşke almasaydım ama bu küp daha ilk başladık, başladığım zamanlarda alınmış bir küp. Açıkçası normal bir küp. Şöyle gördüğünüz gibi iç mekanizması bile yok. İlk kez böyle bir mekanizma gördüm yani. Hatta gördüğünüz gibi stickerlı olsa, sticker, stickersız olsa daha iyiydi. Bunu arkadaşlar yani ben bunu neden almışım anlayamadım. Ama neyse boş verin. Zeka küpünü, ilk zeka küpünü çözmeyi bu küpünü öğrendim. İlk yani ilk küpe başladım. İlk küpü çözmeyi bununla öğrendim. İlk üç çarpı üçüm bu. Yani bir küpü ilk kez bu küple çözdüm arkadaşlar. Gerçekten bunun bende yeri bir başka. Kötü bir küp olsa da aslen çok güzel bir küp. Arkadaşlar sonunda güzel bir çözüm yapacağım. Ama genle bununla çöz-, çözüm yapmak çok zor çünkü dönmesi bile çok zor. Arkadaşlar kuşlarım üçüncü Dünya Savaşı'nı çıkardı şu an. Neyse bunu da gönderelim. Koyalım şöyle. Arkadaşlar üç, dört, beş, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tamam. Ee, arkadaşlar şimdi Pyraminx'imiz var. Bu Pyraminx ondan sonra geliyor. üç çarpı üçümüzden. Çok rahat bir Pyraminx gerçekten. Yani bu Pyraminx bence çok kaliteli bir küp. Öneririm bunu almanızı. Bence mükemmel arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, bunlar Speed Cube Shop'tan alınmış şeyler. Şahsen ben Speed Cube Shop'ı şey e, tan temin ediyorum küplerimi. Arkadaşlar bu arada bu küp magnetik. Hemen şöyle yapalım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da güzel bir Pyraminx. Bunu da kenara alalım.
Arkadaşlar sonrasında ise dört çarpı dört Moyu küpümüz var arkadaşlar. Bunu yaptım. Arkadaşlar bu arada dört çarpı dört küp yapıyorum. Arkadaşlar ben sonda hani şu köşeler dönük oluyor ya, orayı bilmiyorum. Orayı öğrendikten sonra size dört çarpı dört küp nasıl yapılır onu öğreteceğim. Arkadaşlar bu küp çok kontrolsüz, aynı iki çarpı iki gibi. Gördüğünüz gibi kutusu da çok güzel. Ben bu kutusunu çok seviyorum. Arkadaşlar yani iyi, bu benim sevdiğim bir küp. Bence mükemmel. Arkadaşlar açıkçası en sevdiğim dört çarpı dördüm. Diğer dört çarpı dördüm bende bir anısı yok zaten. Ona boş boşuna almıştım. Ama dört çarpı dört zeka küpünü çözmeyi bundan öğrendim arkadaşlar. Güzel bir küptü gerçekten. Arkadaşlar benim kuzenim sürekli bu şarkıyı söylüyor. Ya aslında kuzenim değil, arkadaşım. Aklıma takıldı. Onu söylesim geldi şu an. Neden onu söylemiyorum? Şu an çok saçma şeyler oluyor adamlar. Kuşlarım üçüncü Dünya Savaşı'nı çıkarttı. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi mükemmel bir küp. Yani yeni başlayanlar için biraz yüksek. Yeni başlayanlar. Siz de duyuyorsunuz küp burada. Bunlar arasın. Kırtasiye küpleri öğrensinler yani. Sıkıntı yok. Sonradan güzel bir küpe geçince çok rahatlatıcı oluyor. Şunu da şöyle şuraya koyuyorum.
Ve arkadaşlar sonrasında çözmeyi bir türlü öğrenemediğim Megaminx var. Megaminx diğer hepsinden daha pahalı. Sadece birisinden değil. Arkadaşlar Megaminx çözmek imkansız. Ben bunu beceremiyorum ya. Neden olmuyor ki? Arkadaşlar buraya yapıyorum, burası bozuluyor. Buraya yapıyorum, diğer taraf bozuluyor ya. Arkadaşlar şu üç yeri yaptım. E şu şuraya oturursa güzel olur. Ama neyse arkadaşlar, şimdi bunu burada iki saat çözecek çalışacak değilim. Haydi arkadaşlar. Dört katman oldu. Yanlışlıkla dört katman da yaptım. bir, iki, üç, dört. Evet arkadaşlar. bir, iki, üç. üç katmanmış. bir, iki, üç, dört. Burada sadece bu kalmış. Neyse arkadaşlar, şimdi diğer küpümüze geçelim ve şu an benim en pahalı küpüm Gen üç yüz elli altı M, mükemmel bir küp. Şöyle kartı. Bunun açılım videosunu daha önce yayınladım. Şimdi küpümüzü çıkartalım arkadaşlar. Şu engellere bakar mısınız? Şöyle şurada e, bir tane küp begimiz var. Biliyorsunuz. Sonra bir de şu ayarlama şeylerinden var. Onlara vesaire geçiyorum. Gerçekten mükemmel bir küp. Onları geri toplayalım şöyle. Ve hemen küpümüzü açalım arkadaşlar. Arkadaşlar bununla çözüm yap yapma, yapacağımı çöz vermiştim. Şöyle karıştıralım.
Gördüğünüz gibi mükemmel bir şey. Arkadaşlar tek dart oldu. <laughs> Nasıl oldu böyle? Tamam mı arkadaşlar? Şimdi gördüğünüz gibi mükemmel bir şey. Şöyle güzel her yerimizde artı yaptık. Neyse arkadaşlar, şimdi şöyle küp biter inşallah diye düşünüyorum. Şöyle şurası bitti. Artık şuradan devam edelim. Tersine çevirdik. Arkadaşlar mükemmel bir küp ya. Arkadaşlar şu parlaklığa bakar mısınız ya? Arkadaşlar bu arada renkleri en güzel olan küplerden biri. Uf, çok güzel. Arkadaşlar rekorum <laughs> on üç saniye. Onu da bunu da kırdım zaten. Normalde elli saniyeyi biraz geçiyor arkadaşlar. Ama o gün <laughs> F iki L'ler ve O L L direkt geldi zaten. P L L'de en kolay P L L'lerden biri geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir örnek çözüm yapalım. Hemen. Evet şöyle arkadaşlar ilk önce hatırladığınız gibi şöyle hem de hatırlatıcı ben hızlı artı yapıyorum arkadaşlar. Aslında bir profesyonel artı var ama arkadaşlar onun şey hiç uğraştırmak istemiyorum. Yani beyniniz karışmasın. Hızlı artımızı yaptık. Sonra bilenler için F iki L şöyle Şimdi hemen şöyle yaptık F ellerimizde. O kadar hızlı yapamıyorum. Kameradan baktım. Gözlerim kameraya bakıyorum. O yüzden pek görmüyor. Şöyle yaptık. Hadi be, sevgim geliyordu, neyse. <laughs> Arkadaşlar elli saniye falan dedim ama galiba üç dakikaya yakın sürdü. Biraz yavaş yaptık. Arkadaşlar bu arada tek köşesi dönük küp nasıl çözülür onu da göstereyim hemen size. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle çözülür. Geri döndüreceksiniz döndürdüğünüz köşeye. Arkadaşlar sizle birlikte hemen şurayı da toplayalım. Sonra videomuzu bitireceğim zaten. Şöyle yapılmış gözü, gö- yüzü gözüksün de havalı olsun. Neyse. Hemen koyalım şöyle şuraya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi topladım ve kuşum da sizlere selam söyledi. Arkadaşlar görüşürüz.